Bazen danışan gelir ve der ki keşke senin gibi bir babam olsaydı. Ya da bazen danışan der ki işte abim olarak görüyorum vesaire. Buradaki genel sınır şeydir her zaman. Ona bir terapist ama eşlikçi bir terapist yakınlığında kalmak ama aileden bir figür olmaya soyunmamak. Eğer bunu yapıyorsak zaten bu bizim tuzağımızdır. Bizim de kurtaracak bir evlada ya da iyi gelecek bir kardeşe ihtiyaç duyma ihtiyacımızı anlamamız gerekir. Çünkü iç içe geçmek terapide olabilecek en zorlu şeylerden bir tanesidir. O yüzden de oralara geçtiğimizde bile şefkatimizle, eşliğimizle, varlığımızla verdiğimiz destekte her zaman ben senin danışmanınım ya da terapistinim ve bir terapistin ya da danışmanın olarak buradayım mesajını vermeye devam etmemiz gerekiyor.
Tecrübe eğitim kurumları.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.